Şehir merkezlerinde durum hemen hemen böyle. Ancak 81 ilde uygulanan kısıtlama nedeniyle yollarda da elbette kontrol noktaları var. Şimdi o noktalardan birine, Kocaeli'ye gideceğiz. Denetimlerdeki son durumu Halit Yılmaz'dan alacağız.
Fatih Çimen, özellikle İstanbul'dan yahut da Trakya'dan çıkıp Anadolu'nun herhangi bir yerine gidecek olan vatandaşın şüphesiz karayolu üzerinde geçiş noktası işte bizim bulunduğumuz kent Kocaeli. D100 karayolu üzerindeyiz ve D100 karayolu üzerinde arkamdan akan trafik İstanbul'dan Ankara yönüne olarak gitmekte olan trafik. Hemen belirtelim, işte bu noktada uygulamalar, arkada trafiğe de bakıldığında şu anda ekranlara kameraman arkadaşım Oğuz Aşıkoğlu getiriyor. İşte şu anda yolda İstanbul'dan Ankara yönüne giden D100 karayolu üzerindeki araç trafiğini görmek mümkün. Burada istisnasız bütün araçlar durduruluyor. Sadece ambulans ve resmi emniyet araçlarının dışında bütün araçlar durdurulup kontrolleri gerçekleştiriliyor. Yol izin belgeleri soruluyor. Sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olup olmadıkları denetleniyor. Şayet muaf değillerse ilgili cezai müeyyide uygulanıyor. Bugün bayramın ikinci günü, kısıtlamanınsa üçüncü günü. İşte dediğim gibi sabahın erken saatlerinden ve gecenin geç saatlerine kadar aralıksız devam ediyor. Burası Ankara yönüne olan istikamet, bir de İstanbul yönüne olan istikamet. Hemen bulunduğumuz yolun karşı tarafındaki şeritte İstanbul yönüne giden araçlarda yine bulunduğumuz noktadan yaklaşık 300 metre sonra yine aynı uygulamalara tabi tutuluyor. Hemen muafiyet dışı kapsam alanından muaf olan firmaları da söyleyelim, daha doğrusu iş kollarını da söyleyelim. Fırın araçları, emniyet araçları, sağlık araçları ve Kocaeli bir sanayi kenti, özellikle çarkların durmaması gereken işletmelerin servis araçları kısıtlamadan muaf olduğu için yine kontrolleri sağlanıyor. Araçların içerisinde sosyal mesafe kuralına uyulup uyulmadığı kontrolleri yapılıyor. Şunun da altını çizelim. Artık Kocaeli'nde özellikle vatandaşların açık alanlarda da maske takma zorunluluğu getirildi. Dolayısıyla araçlardaki sürücülerin şayet maskeleri yoksa kendilerine maske de takdim ediliyor dedik ve sözü sana bıraktık. Fatih Çimen.